Harika, hoş geldin.
Hoş bulduk Özlem. Seninle bir tekrar yayında bir arada olmak benim için çok büyük mutluluk. Özlemişim ben de.
Ben de seni çok özlemişim. Nasılsın, iyi misin Timurcuğum?
İyiyim. Ülke gibi diyelim. Heyecanlıyım. Seçime son artık bir haftadan az vakit kaldı. Geleceğimiz için de çok önemli bir tercih olacak. Onun heyecanını da yaşıyorum bir yandan.
Ne düşünüyorsun seçimlerle ilgili? Senin tahminin ne? Durumu nasıl tahlil ediyorsun, analiz ediyorsun, e, Timur?
Yani, çok yine çok adaletsiz bir seçim süreci yaşıyoruz. Yani maalesef e, yine senin biraz önce bahsettiğin gibi e, devletin tüm olanakları kullanılıyor ve bir devlet parti, artık bir parti devleti söz konusu. E, o parti devletinin baskıladığı, e, muhalefeti bir şekilde e, çökertmeye çalıştı, yenmeye çalıştı. E, gerçekten de e, tarihimizde de demokrasi açısından bir utanç olarak hatırlanacak bir seçim dönemi. Sadece bakanlar da değil, valiler, kaymakamlar e, A K P'nin adayları ile birlikte seçim kampanyası yürütüyorlar. Ya ben hadi onu da geçtim. Ya bir tüm generali gördüm Şırnak, İdil'de. Yani A K P'nin e, belediye başkan adayıyla seçim kampanyası yürütüyor. Ya bir ülkeye bu kötülüğü nasıl yaparsınız? Yani bir ülkeye, yani bu Türk Silahlı Kuvvetleri hepimizin ordusu, hepimizin değeri. Siz onu bir seçime nasıl alet edersiniz? Bir yandan taşıma seçmen iddiaları var. Hatta tatbikat tarihlerinin bile işte Kars, Iğdır özellikle o bölgeye e, iktidar yanlısı seçmeni taşımak maksatıyla ya da işte askerler oy kullansın, onun dengesi değişsin. Çünkü çok az farklı A K P'nin kaybettiği yerler oralar. Oraya taşındığı yönünde iddialar var. Ya aklımızda yani düşünün iki bin on dokuzda bundan beş sene önce ya kazanılmış bir seçimi, herkesin bildiği kazanılmış bir seçimi iptal edilmiş bir Y S K var, Yüksek Seçim Kurulu var. Yani unutmamak lazım bunları. Yani düşünsenize bir zarftaki sadece İmamoğlu'nun kazandığı oy pusulasını iptal edip işte belediye meclis üyelerinin pusulalarını, işte diğer iktidarın kazandığı pusulaları geçerli saymış bir yargı var önümüzde. Yani bu da demokrasi tarihimizin en büyük utançlarından biri. E şimdi bakıyorsunuz, e kazandığınızda dediğim gibi yani kazanmış mı olacaksınız? Yani atı alıp Üsküdar'a geçeceksiniz de her seferinde bu zafer mi olacak? Hayır, olmayacak. Yani gerçekten onursuz bir zafer. Ee, yenilgiden bazen çok daha beterdir, çok daha kötüdür. Tarihte hep öyle hatırlanırsınız. İmamoğlu da gerçekten çok ilginç bir figüre dönüşmüş vaziyette. Yani e, özellikle bu bakanların da sahaya sürülmesinden sonra, bütün devlet olanaklarının kullanılmasından sonra e, İmamoğlu böyle bir anlamıyla bütün bu mekanizmayla, T R T'siyle, medyasıyla, işte valileriyle, bakanlarıyla, aklınıza gelebilecek iktidarın tüm aygıtlarıyla e, tek başına, yani bir, tek başına değil ama bir, bir mücadele veren e, siyasi bir figüre e, dönüşmüş vaziyette. Zaten öyleydi. Bu çok perçinleniyor. E, ve bir e, olası kazanması halinde, ki ben seçimi çok başa baş geçeceğini düşünüyorum.
Yani anketlere baktığımızda İmamoğlu genelde favori olarak gözüküyor.
Önde görüyorum ben. Yani bir iki buçuk üç puan gibi önde görüyorum.
Evet.
Bu arada senin söylediğin o T R T verisi elimizde. Yani bir saniye bile haber yok. Hem de T R T Haber. Bütün Türkiye genelinde izlenen her yerde. Ama bu yeni bir şey de değil. Biliyorsun genel seçimlerde de aynı şekilde altılı masa bileşenlerinin hiçbiri hiçbir şekilde haberleştirilmemişti. Bak Erdoğan ve AK Parti'ye altı saat, e, Özgür Özel'e gece yarısı verilen bir haberde altmış yedi saniye Timur.
Ya inanılmaz. Ya düşünsene, hepimiz vergisini, bu hırsızlık bir çeşit. Yani çünkü benim de vergimi e, T R T alıyor. Senin de alıyor. Yani ülkenin sadece Erdoğan'a oy verenler, A K P'ye oy verenlerin parasını kullanmıyorsunuz. Yani bu ülkeye bir kamu yayıncılığı yapmak adına e, vergisini aldınız ve kaç yıllık bir kurum bu. Ya oradaki yönetenlere sormak istiyorum. Ya ne diyeceksiniz? Yani çocuklarınıza, torunlarınıza nasıl anlatacaksınız? T R T Genel Müdürlüğü'nü çok iyi yaptı mı diyeceksiniz? Yani bu utançla sizi bırakacak mı peşinizi zannediyorsunuz? Bırak o da değil. Yani e, işte Ziraat Bankası'ndan alınan krediyle, yani yine sizin benim paramızla ülkenin merkez medyasına çökmüş bir grup sabahtan akşama kadar e, şey propagandası yapıyor. Yani e, iktidar adaylarının propagandasını yapıp muhalefete yönelik e, çeşitli saray talimatlı e, haberleri işliyor. Yani ya bunu düşünün, yani kredisini ödemiyor Ziraat Bankası'nın. O sayede o senin benim paramla almış o medya grubunu. Her gün bunu yapıyor. T R T'de bir de sadece şey de değil e, Özlem. Yani e, sadece işte Murat Kurum filan da değil. Ya bakıyorum, radyosunu dinliyorum bazen. Bakayım ne yapıyorlar yani radyo haberlerini. Ya bütün A K P Türkiye genelindeki adaylarının propagandası aygıtına dönüşmüş. Ya gerçekten ya bu kadar mı utanç verici olur? Yani siz böyle bir, yani bir ülkeye bu mu yakışıyor?
Zaten hani bu, e, sistemin içinde, sistemin içinde yer alan sistem partileri diyebileceğimiz daha büyük ölçekli partilere yer yok. Bir de T K P gibi, ne bileyim TİP gibi hani, e, daha sosyalist kanatta mücadele veren partiler var.
Tabii.
Onların esamesi okunmuyor zaten. Yani onların hiçbir varlığı yok. Sanki yokmuş gibi davranılıyor. Taka'da bizim çok iyi bir takipçimiz, genç bir izleyicimiz diyor ki seçim öncesi T R T'de partilerin zorunlu yayını yok mu? Var. Ee, üç dakika.
Ha, yani.
Ee, onu da genellikle yayın saatine kendileri karar veriyorlar. En izlenmeyecek saat hangisiyse, atıyorum iftar saati mesela, ona denk getiriyorlardır ki insanlar sofrada olsun, orada olsun, burada olsun, hiç kimse izlemesin diye. Yani hiçbir koşulda adil olmayan, e, bir seçim ortamı var ve T R T Haber Türkiye'nin bütün kırsalında, mahallelerde, köylerde, kasabalarda her yerde izleniyor. Bir tane bile haber yok. Bir süredir düzenli olarak T R T Haber'i açıp izliyorum ne yapıyorlar diye. Gerçekten hiçbir haber falan yapmıyorlar. Şimdi bu siyasetin